Evet arkadaşlar merhaba. Bugün açıortay videomuzun ikisine geldik. Dış açıortay teoreminden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, o zaman dış açıortayı anlat bize Berat.
Tamam hocam. Hocam önce şimdi burada bir dış açıortayımız kesin olacak zaten. Şurada AD'yi göstermiş bu şekilde de.
Değil mi? Dış açıortay var burada. Doğrudur.
Aynen. Hocam şimdi burada AC kenarı diyelim. AC kenarının hocam süpürdüğü şey var hocam.
Hı hı.
Yani X'i süpürüyor. Hani gördüğü şey X oluyor aşağıda.
Hı hı. He.
AB'nin gördüğü ise hocam A artı X oluyor. Buradan oranları kuruyoruz hocam.
Tamam.
B'nin C'ye oranı X'in de X artı A'ya oranı çıkıyor.
X artı. Şunun aynısı oldu. Ben de şöyle diyorum Berat. Diyorum ki B'nin C'ye, hani bu üçgenin, ana üçgenin kollar arasındaki oran B'nin C'ye, B'ye yakın olan parça şuradaki X.
Aynen.
X'in
Evet hocam.
ve bölü tümü, yani A artı X diyorum, tamam mı? Olay böyle bitiyor.
Tamam hocam.
Tamam dostum. Berat, bu soruyu yapalım. ABC üçgeninde AD dış açıortay, BC'de doğrusal, AB 10, AC 4, CD 6, BC nedir diye soruyor. Ne dersin?
Hocam şimdi 4'ün 6'ya oranı eşittir diyeceğiz.
4'ün 6'ya oranı demiyorum ben. Bak 4'ün 10'a oranı 4'e yakın olan 6 ama sen de öyle dedin sanki.
Tamam, sizin şey yönteminiz tamam. Yok hocam, ben şeyden diğer taraftan. İçler dışlar yapılmış hali oluyor.
Peki tamam. Peki tamam. Ben şöyle diyorum. 4'ün 10'a oranı önce 3 ana üçgendeki kolların oranı bölü 4'e yakın olan parçayla tamamı diyorum. Yani x artı 6 diyorum.
Tümü hocam. X artı 6.
Buradan 2'ye 5 olur. X buradan kaç olur? 9 olur.
9 çıkar hocam.
9 çıkar. Tamam. Evet Berat, bu soruyu seninle çözüyoruz. Yine söyle.
Tamam hocam. Şimdi öncelikle üçgenimizi ABC üçgenini kuralım hocam.
Şimdi ABC üçgeni çiziyorum. Çizdim. A, B, C üçgeni.
Aynen. Şimdi AN açıortayı çizelim hocam.
Açıortay diyor ve 60'ar derece mi diyor bunlara?
Aynen hocam. 60'ar derece diyorum.
Tamam.
Şimdi buradan A açısını dışarıya doğru uzatırsak dış açıortay teoremini yakalayacağız hocam.
Peki.
Şurayı dışarı uzat dedin. Dediğin 60 60 vermesin bir özelliği var. Buranın da 60 olmasını bize sağlıyor.
Aynen hocam. Dış açıortay teoremi.
Şimdi ne oldu? Dış açıortay gördük. Şurası ne? Şimdi bilgilere bakalım.
AB'yi 10 vermiş hocam.
AB 10 vermiş.
AN'yi de 6 vermiş.
6 vermiş. O zaman dış açı ortaya uygulayalım. 6'nın 10'a oranı kendisine yakın olan parça, yani 3K'ya 5K.
Aynen hocam. 3K'nın 5K'ya oranı.
Yani o zaman 2K ile burası 3K olacak. Toplam yanlış mı?
Yok hocam. Orası tam tersi olacak hocam.
Aa, özür dilerim. Şurası 3K. Şurası o zaman 2K.
Aynen. Orası 2K olacak.
Tamam. Şurası 5K. Tamam. Başka?
Şimdi iç açıortaya dönelim hocam. 10K'nın 10'un 2K'ya oranı eşittir. AC'nin de 3K'ya oranı yapacağız.
Anladım. ABC üçgeni diyorsun ki hocam şimdi şöyle 2K, 3K veya kendi aralarında 2K'nın 3K'ya oranı, yani 2'nin 3'e oranı, burası 10, aşağısı ise X. 5 katına çıkmış.
Aynen hocam.
5 katına çıkar. X eşittir 15 olur. Çok güzel.
Evet hocam.
Berat, bu soruyu da beraber yapıyoruz. ABC üçgen AD iç açıortay, AE dış açıortay, AC B'ye dik, DC 3, C 12, AB nedir diye soruyor kardeşim. Hadi bakalım.
Hocam şimdi bir iç açıortayla bir dış açıortayın birleşiminde 90 derece olacak hocam. A açısında gösterelim.
Değil mi? Çünkü 2AA, 2B, 2 alfa, 2 beta 180.
Aynen.
Oradan alfa artı beta 90.
Şimdi
Şurada bir H var.
aynen.
Ne görürsün?
Dikten dik öklit olacak hocam orada.
H kare eşittir o zaman 3 çarpı 12 arkadaşım. H eşittir
Aynen. Yaş 6 oluyor hocam burada.
6 oldu. H'ı 6 bulduk. Tamam.
Şimdi hocam dış açıortay teoremini yapacağız. Öncelikle iç açıortayı yapalım.
Ha, iç açıortay yap ki şurayı 1'e 2 katı.
Şimdi 3'e aynen.
1'e 2 katı. Yani K dersem burası 2K olacak arkadaşım.
Şimdi BD'ye K diyelim hocam.
Tamam. Burayı hallettik.
Evet hocam. Şimdi
Şimdi dış açıortaya geç.
tamam 2K'nın hocam
Yok, tersten ben öyle yapıyorum. Öyle yapalım. 6'nın 2K'ya oranı eşittir.
eşittir hocam.
Ne olacak?
12'nin K artı 15 oranı.
Kendine yakın. Aynen öyle. 12'nin kaça? 15 artı K'ya.
K artı 15 aynen.
Yani 2 katı 2 katı. Şurası 4K eşittir 15 3K. K eşittir kaç?
K 5 geliyor hocam.
K 5 geliyor. Neyi soruyordu bana? AB'yi soruyordu. AB o zaman burası kaç olur kardeşim? 8 pardon 5 10 olur.
2K 10 olur hocam.
Bunu da hallettik.
Tamam hocam.
Evet Berat, soru ABC üçgeninde burada bir 90 derecelik yani dik üçgen var. CAD 45 demiş.
Aynen hocam.
BCB'de 1'e 3 ilişkisi var. AC 4 birim. Ne diyorsun?
Aynen hocam. Şimdi A'yı uzatacağız hocam. AB'yi uzatalım.
Kesinlikle çünkü. Aa, bak 45 oldu. Çünkü 90.
45 45 oldu hocam.
Yani dış açıortay yakaladık. Tamam kardeşim.
Evet hocam. Şimdi verilen oranı yazalım hocam. BD'ye 3K diyelim.
BD. BD 3K. BC K.
K olacak hocam.
O zaman K ise 2K.
Aynen hocam. Şimdi AC'yi de bize 4 vermiş.
AC 4 vermiş.
Şimdi 4'ün hocam şu şeye x diyelim.
Heh.
AB'ye.
Bana AB yok, AB x demeyelim. BC x demiş de. Biz oraya K demişiz. Neyse T diyelim. T diyelim.
Tamam hocam. Şimdi T'nin hocam 4'ün T'ye oranı
4'ün T'ye oranı 2
2K'nın 3K'ya oranı olacak hocam.
3K. Çok güzel oldu. K'lar gitti mi buradan? Buradan
Aynen hocam. T eşittir 6 gelir hocam burada.
T eşittir 6 oldu. Burayı 6 bulduk. K'yı yani X'i bulacağız buradan. 4 6 kaç yapar bu?
Hocam oradan da şey.
36 2 kök 13.
Aynen hocam. 2 kök 13 yapar.
Bu da tamam. Evet Yusuf, soru senin. Gir hemen soru.
Bize AE iç açıortay vermiş.
Vermiş, doğru.
AB'ye 3K, AC'ye 4K diyelim hemen.
Tamam. Şimdi şu nereye AB'ye 3K diyorum.
Evet.
AC'ye 4K diyorum arkadaşım.
C'ye 4.
Tamam.
Bir de dış açıortay var. Dış açıortay bağıntısını uygulayalım.
Uygulayalım.
3K'nın 4K'ya oranı.
3'ün 4'e oranı 3'ün kendisine yakın olan parça x, x'in x artı 7 oranı 4x 3x x kalır.
Eksi x artı 7.
X eşittir oradan 3 kere 7'nin 21 olur.
21.
Tamam. Evet, bu soruyu da yap Yusuf hemen.
Burada hocam DAC üçgeninde iç açıortay bağıntısı uygulayalım.
Tamam. 3'e 5, 2'ye mesela y demiş olsak buraya. Yani ne olur? 3'ün 5'i oranı, 3'ün 5'i oranı 2.
10 bölü 3 oldu.
Y eşittir 10 bölü 3 olur. Y eşittir 10 bölü 3. 10 bölü 3. Peki 10 bölü 3 artı 2 kaç yapar?
16 bölü 3.
16 bölü 3 mü yapar? O lazım bize değil mi çünkü? Şimdi şey uygulayalım İsa.
Bir de dış açıortay.
Dış açıortay uygulayalım. O zaman şöyle 5'in kendine yakın olan parça x oranı 16 bölü 3'ün neye oranı? 3'e mi oranı?
X artı 3'e.
Şey x artı 3'e pardon. X de buradan kaç çıkıyor? 45 çıkıyormuş Yusuf. Cevaba baktım söyledim.
Şimdi burada
Yusuf soru senin. Evet.
AE'yi birleştirelim.
Birleştirin. Bu E'nin özelliği ne Yusuf? Dış teğet çemberin merkezi değil mi?
E'nin dış çemberin merkezi.
Bak. Burada ben bir bilgi hatırlatayım. Açılar konusunda bunu hani değinilmiştir. Şimdi bir iç teğet çember merkez dedik. O hani açıortayın kesim noktası. Bir de bir üçgende ne var? Dış teğetler var. Dış teğet çemberler var. Şu teğet böyle. Onu çizmeyeceğim de. Onun merkez dediği yer şurası. Mesela buradaki E oluyor. Bu bir iç açıortay gönder buraya. Sonra şuradan bir dış açıortay gönder. Bu açıortay. Bu açıortay. Bir de buradan gönder.
Böyle şu. Ne demek bu? Dış teğet çember. Ne oluyor? Bir iç açı, iki tane dış açıortayın kesimiyle oluşuyor. Şimdi o mantıkla bana bu bilgiyi vermişse ne derim ben Yusuf? Burası aynı şekilde bir dış açıortaydır değil mi?
Evet.
Şurası da dış açıortaydır arkadaşım. Hatta şuradan da iç açıortay var da gerek yok. Şimdi AB 2, AK 3 dediğine göre ben buraya 2K diyeceğim. Buraya 3K diyeceğim. Sen ne diyeceksin? Doğrular mısın beni?
Doğru hocam, evet.
Tamam. Şimdi buraya T desek, T desek dış açıortay uyguluyorum ama dikkat et, ana üçgenim BCA yan yatmış üçgeni düşün. Hani başka yerde ABC üçgeni dik böyle orada dış açıortay arama. Yani bak 6'nın T'ye oranı, 6'nın T'ye oranı dedik ya kendine yakın olan parça 3K'nin tamamı 5K'ye oranı. K'ler gitti. 2 katı 2 katı T buradan kaç olur? 10 mu olur?
10. Evet.
Tamam. O zaman 6 10 sa burası 8 mi olur?
Olacak.
Hedefimiz ne? A.
K4 çıkıyor.
O zaman burası o zaman K 4 ise 3K yani X 12 olur cevabımız.
3K'da 12.
Tamam. Yusuf bu soruya bakalım. Şimdi ADC üçgen BC2 BD 10 AB AC eşit. Yusuf AB AC ikizkenar üçgeni gördük mü? Gördük.
Evet.
Değil mi? Şimdi ben mesela buraya alfa derim, buraya alfa derim. Niye? İkizkenar üçgen. Devam edelim. DBC açısı BCD açısının iki katıymış. DBC BCD ilişkisinde şöyle bir durum söz konusu. Ben buraya mesela teta desem burası 2 teta oluyor sanki. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bana neyi soruyor? ABC üçgen çevresini soruyor. Bir şeyler görebiliyor musun? Bak ne yapalım biliyor musun? Şurayı uzattıracağım sana. Yusuf.
Teta olur orası.
Buraya ne olur?
Teta.
Heh. O zaman kardeşim burası ne oldu? Dış açıortay oldu.
Dış açı.
Oldu. Olduysa artık biz bunu yaparız herhalde. Değil mi? Şuralara mesela diyelim ki K diyelim buraya K diyelim. Ana üçgenimiz 2'nin K'ye oranı değil mi? 2'nin K'ye oranı, dikkat et. 2'nin K'ye oranı sonra ne olur? 10'un ben kendime göre tersten yaptım bu sefer. 10 artı K'ye oranı.
K.
Doğru oldu mu? 2'nin doğru. 2'nin K'ye oranı 10 bölü 10 artı. Tamamdır. Buradan K kaç çıkar?
Hesaplayalım. 5K. Şu 2, 5 olsun. 5K, 4K, 5 bölü 2 çıkar K. Tamam. Çevreyi soruyor bana. Çevre ABC'yi soruyor. 2 tane K var. 5 gelir. Bir de 2 var.
Z2 var. 7.
7 olur. Bitti. Yusuf şimdi diyor ki geometri dersinde yapılan bir etkinlikte aşağıdaki adımlar izlenerek geometrik bir çizim yapılıyor diyor. ABC üçgeni çiziniz. Çiziyorum Yusuf. A, B, C üçgeni çizdim. A köşesinin iç açıortay doğrusunu çizin. Ne? A köşesinin iç açıortay doğrusu. Ne? Ne bu?
A'dan iç açıortay.
Yani açıortay çizeceksin diyor. Aha çizdim.
Hı hı.
Şurası açıortay. Tamam. Sonra dedim.
O indiğimiz noktaya D diyelim diyor. Bir de C'ninkini çizeceğiz. C'den açıortay çizeceğiz.
C'den de çizdim.
İndiğimiz yerde E.
Dedim.
CE ile AD'nin kesiştiği nokta F olsun diyor.
Tamam, F olsun, tamam. Sonra
BC 7
BC 7 demiş. Tamam şu.
tamamı.
Tamam 7. Onu hemen 7 demek istemiyorum. AB 8. AC 6. O zaman hani 7 idi ya bu.
Hı hı.
Şöyle paylaşmaz mı? 4'e 3.
Evet.
Sonra neyi soruyor bana? Tamam, hepsini yerleştirdik herhalde. AF bölü FD'yi soruyor. AF FD. Yapar mıyız? AF X diyelim buraya, Y diyelim. X bölü Y'yi soruyor. Yaptık bile. Niye yaptık? 4 3 şurada da şey var değil mi?
3 bölü 6 oranı var.
Bir açıortay da burada var. O zaman ne olacak?
Hı.
İşte X'in Y'ye oranı 6'nın 3'e oranı.
6'nın 3'e.
Yani cevap 2. Bitti. Evet İrem, bu soruyu sen de çözelim istersen. Yeni nesil bir soru. AOB, BOC vermiş, açıortay var. 1, 2, 3 numaralı oklar hedef tahtasından sırasıyla A ve B, C noktalarına isabet ediyormuş. ABC doğrusa. Burası çok önemli. OA 120, OA 120, OA yani şurası 120'ymiş. OC 100, burası 100'müş. BC 10'muş, BC 10'muş. Ondan sonra AC uzunluğunu soruyor. Şuraya X diyelim, bunu soruyor. Şurada Y diyeceğim. Ne dersin İrem şimdi? Olayı sen hallet.
Burada bir tane şey yapacağız. Açıortay teoremi yapacağız.
Tamam. 120'nin 100'e oranı diyelim.
Tamam.
Y'nin 10'a oranı. Değil mi?
Evet.
Şu. Şununla gider 10 kalır. Bu bununla gider. Y eşittir 12 olur. Bana ne lazım? X. O zaman X dediğimizde 12 artı 10'dan 22 olur Ceyhan.
İrem şimdi bu soruyu da beraber yapalım. ABC üçgeni şekildeki bir kağıtta AKC üçgeni AK boyunca katlandığını aşağıdaki AKC üssü üçgeni elde ediliyor diyor. B eleman AC üssüymüş. AC 12, KC üssü 9, BC üssü 4. BK nedir diye soruyor bize. Evet İrem ne diyorsun şimdi? Nereden girelim soruya?
Hocam şimdi bir katlama yapılmış. O zaman açıortay bulabiliriz burada.
Evet. Yani hani derler ya eski haline getirin. Eski haline mesela getirmişler gerçi. Burada kesik çizgilerle. Şu katlanan yer şurası alfa ise burası alfadır. Bunu kastediyorsun sanırım.
Evet hocam.
Yine bak burası katlandığı için 9, burası 9 ki o gelmiş oraya. Onu da yazdık. Sonra ne diyorsun?
Hocam şimdi AC'yi 12 vermiş.
Tamamını 12 ben burası 8 olur.
AC üstü de 12 olacak. Evet.
Şimdi
AC'ye de 12 yazalım hocam.
AC 12 pardon. Değil mi? Katlanan şey o. Bana neyse BK.
Evet.
BK x diyorum. O zaman bitti. Yani 8'in x'e oranı 12'nin 9'u oranı. X buradan kaç yapar? Hesapla. 6 mı yapıyor? 6 yapıyor herhalde.
6 yapıyor.
İrem şimdi bu soruya bakalım. Bu da yeni nesil bir soru. Serbay ve Yiğit okul çıkışı evlerine doğru sırasıyla V1 ve V2 hızlarıyla koşarak aynı sürede evlerine varmışlardır. Yol eşittir hız çarpı zaman değil mi? VT. Bundan yola çıkalım biz de. Yani bunun hızı V1 süre T. Bunun hızı V2 süre T. Evlerinde eşit süre vakit geçirmiş ve evlerinden oyun parkına yine aynı hızlarla koşarak, yani mesela bu V1 hızıyla bu da V2 hızıyla koşarak park neredeyim ben? Evlerine oyun parkına yine aynı hızla koşarak eşit sürede varmışlardır. Şimdi şurada o zaman T1 T1 olsun. Burada T2 T2 olsun. Böyle bir bilgi vermiş. Bana diyor ki ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi alfa eşittir beta. Şeye bakalım. Şu 2'ye bakalım. 2 de diyor ki alfa, yani burada iç açıortay var diyor. Bunu bir görelim mi? Oranlar eşit olması gerekiyor. İrem
Benim hocam bakalım.
deniyorum. Yani şuranın oranı, bunun oranı deneyeceğim şimdi. Şöyle V1 T1 bölü V1 T2 eşittir V2 T1 bölü V2 T2. V1'ler gitti mi? V2'ler gitti mi? T1'ler gitti, T2'ler gitti, 1 çıktı. Oran eşit çıktı. Demek gerçekten burası alfa alfa veya beta beta diyebiliriz. Açıortay uyguladık ve eşit çıktığına göre 2'ye doğru diyebiliriz. Şimdi 1 veya 3'e bakalım.
Şimdi bir de diyor ki alfa artı teta, beta artı teta 90 derece. Şöyle üçgeni çizmiş olsak. Şöyle. Alfa artı teta, beta artı teta 90 derece. Şimdi alfa artı beta, alfa artı beta 90.
Yani hocam indirdiğimizin yükseklik olması lazım.
Şu yükseklik olabilir mi? Olabilir. Ama bununla ilgili kesin bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz.
Yok hocam, bilgiler çok kısıtlı.
Kısıt, yani şuradaki oranlar eşit olabilir ama onların net bir şekilde eşit olduğunu bilmiyoruz. Bilmediğimiz için biri doğru her zaman kabul etmeyiz. Şeye bakalım, 3'e bakalım. 3'te diyor ki gamma ile teta birbirine eşit. Gamma, teta.
Bunun eşit olması için dik olması lazım. Yani birinin de doğru olması lazım.
Yani bir doğru değilse 3'ün mümkün değil, değil mi?
Evet.
Doğru olması mümkün değil. 3'ü de eledik. Doğru cevap o zaman ne oldu? Hangisi yalnız 2? Bursa. Tamam. Şimdi arkadaşlar teşekkür ederiz. Burayı da bitirdik. Bir dahaki konu başlığımız kenarortay. Kenarortay ve sorularını, özelliklerini ve sorularını çözeceğiz. Orada görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.